Merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlarım. Yine bugün güzel bir burç yorumu ile karşınızda olmaktan büyük keyif duyuyorum. Bugün sevgili kovalar sizler için buradayım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güzel bir kart açılımı paylaşacağım. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. O yüzden hemen bir tane dilek tutmanızı istiyorum. Niyet edin. Bakalım sizleri bekleyen durumlar nelermiş. Bunlara ben bakayım, bir paylaşayım, yorumlayayım. Videolarımın devamı hep gelsin. Beni hep burada görmek isterseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Emeğe saygı duymayı gerçekten unutmayınız arkadaşlarım. Neticede burada emek veriyoruz. Bunu görmezden gelmeyiniz. Şimdi bu burç yorumları bittikten sonra Aralık ayı burç yorumları ile karşınızda olacağım. Bunu da biliyorsunuz zaten. Hep bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben kartlarımı karmaya başlıyorum. Sizler niyete dahil olunuz. Hepinizin hayrına güzel bir açılım olmasını diliyorum. Evet sevgili kovalar, şimdi sizler için kartlarımı seçmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kova burçları. Öncelikle bir sevinç gözyaşı akıtmışsınız. Aslında bu e, beklediğiniz bir haberle alakalıymış. Yani beklediğiniz haber olumlu olunca siz baya baya mutlu olmuşsunuz ve gözlerinizden böyle yaşlar dökülmüş gibi. Özellikle hayatınızla ilgili güzel bir karar e, almışsınız, vermişsiniz ve bu kararı tek başınıza vermenin mutluluğunu yaşıyorsunuz. En önemlisi aile problemlerinizi bitirmiş ve aslında çözüme kavuşturmuş. Artık kafa olarak dingin olduğunuzu hissedebiliyorum. altı hafta içinde gideceğiniz bir yolculuk var. Aslında bu yolculuk size çok fazla şey katacak. Hani eğitim, seminer olur, iş olur, kariyer olur. Hani bu yolculuğa mutlaka gitmeniz gerekecek. Böyle bir haberiniz de var. Şu anda belki haberiniz yok ama ansızın bu haber de gelecek.
Tez vakit içinde çok böyle olumlu bir geri dönüş yaşayacaksınız. Hiç beklemediğiniz bir kişiden. Hatta bu kişi bir erkek, biraz diktatör bir erkek olabilir. Hani bu kişiyle baya baya böyle oturup konuşamıyorsunuz bile. Çünkü çok fazla insanı azarlar gibi bir yapısı var. E, bu kişiden de olumlu bir cevap alacaksınız. Gerçekten güzel bir şekilde ilerliyorsunuz. Çok mutlu olacağınız günler geliyor ve özellikle parayla ilgili büyük bereket e, hanenizde olacak. Özellikle maddi durumunuzu iyileştirmek için e, olan kaygılarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Çünkü bu kaygıları bırakmazsanız maddi durumunuzu iyileştiremezsiniz. Hayatınızda sizden bağışlanmayı bekleyen bir kişi var. Ama siz bu kişiye gerçekten çok kızgın olduğunuz için, onu affetmek istemediğiniz için e, onu görmezden geliyorsunuz. O da zaten sinir oluyor onu görmezden geldiğiniz için. Tekrar karşınıza gelecek. Yani nitekim kapıdan kovsanız bacadan gelecek olan o kişi. Belli. Hiçbir şeyi duymak değil de, hiçbir şeyi görmek değil de bu dönem böyle tek başınıza takılasınız var. Bir yerlere tek başınıza gitmek, keyif yapmak, oturup bir kahveyi bile tek başınıza içmek istiyor olabilirsiniz. Ee, bir tane böyle bir arkadaşınızla hiç ummadığınız bir yerde karşılaşmanız olacak. Bayağı bir şok bir durum yaşayacaksınız. Çünkü uzun süredir ayrı yerlerdeydiniz. Hani imkansız gibi bir şeydi. O da iş için sizin olduğunuz yere gelebilir. Böyle güzel bir haber var. Onun haricinde arabası olan arkadaşlarım, arabanızla ilgili bir takım problemler gündemde olabilir. Ee, bununla alakalı kafanız biraz karışık. Hani satayım mı, bırakayım mı, kalsın mı, yoksa işte ne yapayım, birilerinden fikir alıyorsunuz böyle araba konusuyla alakalı. Ee, ama ben arabanızı satacağınızı düşünmüyorum. Onun harici bir ev alma durumları olabilir beş ay sonrasına doğru. Yani bu beş ay boyunca ev almak için gerçekten uygun, verimli bir zaman dilimi olabilir. Tabii paranızı denkleştirebilirseniz. Çünkü ansızın hiç ummadığınız anda e, bir borç çıkıp gelebilir. Bu da canınızı sıkmaya yetecektir. Siz birinin kalbini çok kırmışsınız ama. Çok fazla kırmışsınız. E, bu kişiyle barışmak istiyorsunuz ama gururunuz yüzünden gidemiyorsunuz ama bir zeytin dalı uzatacaksınız bu kişiye. Özellikle karmaşa içinde kaybolmuşsunuz bu dönem. Özellikle erkek dinleyicilerim. E, iki kadın arasında kalmışsınız ve ikileminiz var. Artık duygularınızdan emin olmanız gerekiyor. Yoksa bu gidişat hiç iyi değil. E, bir de ailenizde kardeşlerinizin arasında bir anlaşmazlık yaşayacağınız bir kişi var. Hani bu kişiye ne kadar dil dökseniz de o kendi bildiğini okuyor. O yüzden bu kişiye bir şey anlatmakla uğraşmayın derim ben size. Çünkü çok fazla inat yapısı var. Hani anlatsanız bile, uyarı bile verseniz sizi dinlemeyecektir. O yüzden doğrusunu yanlışını kendi görsün bu dönem. Bırakın. Şimdi dilek açılımını gerçekleştiriyorum.
Evet, bir iş teklifiniz var. Yalnız bu iş teklifi bir anda böyle e, söylenecek size. Olduğunuz iş yeri var, hala daha gittiğiniz bir iş yeri, karar veremeyeceksiniz. Zor bir karar olacak sizin için. on gün içinde kendinizi ödüllendireceksiniz. Bir hediye alacaksınız kendinize. Uzun süredir almak istediğiniz, alamadığınız. Arkadaşlar bundan bir sene öncesinde ihanet yaşadınız mı? Bu kişi tekrar karşınıza gelmeye hazırlanıyor. Eski sevgiliniz. Bu dönem böyle estetik operasyon, cerrahi operasyon yaptırmak istiyorsanız biraz bekleyin derim. Çünkü verimli bir zaman dilimi değil arkadaşlar. Evet, yüzünüz gülecek artık. Yalnız tek isteğiniz haksızlıklar bitsin, adalet gelsin ve geliyor zaten. Adalet, hak, hukuk sizden yana olacak bu dönem. Kim size haksızlık yaptıysa bir bir bunun cezasını çekmiş arkadaşlar. Askere göndereceğiniz, uğurlayacağınız birileri var. Onlara güzel bir akşam yemeği yedireceksiniz. Öyle bir imkan sağlayacaksınız. Sekizli geçen bir süre içinde elinize geçecek olan bir fırsat var. Aslında bu fırsat daha önce de gelmiş. Bunu tekrar değerlendirin derim. Daha önce değerlendirememişsiniz. Sizden haber bekleyen bir yakınınız var. Bu haber onun için çok önemli olacak. Hani ağzınızdan çıkacak tek kelime onun için çok çok önemli. Esmer bir kız arkadaşınızın hamilelik haberini alacaksınız, duyacaksınız. Esmer böyle kilolu bir erkekten destek göreceksiniz. Bayağı bu destek sayesinde ona minnet edeceksiniz. Hiç kimse yanınızda yokken o, o kişi sizin yanınızda olacak. Kafanıza koyduğunuzu bu dönem yapacaksınız. Bunun başka bir alternatifi yok arkadaşlar. Evet, kalbinizin sesi gerçekten çok olumlu şeyler söylüyor ama o çevrenizin olumsuz konuşmaları sizi artık bezdirmiş, bezdirme noktasına gelmiş. Onları bu dönem duymazdan gelirseniz daha rahatlayacaksınız. Evet, bir evlilik teklifiniz var. Nişanlanma olabilir. Ya da işte ilişkiniz vardır. Bir üst seviyeye çıkılacaktır. Bununla alakalı tatlı bir telaş e, hanenizde hüküm sürecek arkadaşlar. Çocuğu olan arkadaşlarım, sevgili kovalar, çocuğunuzun üzerine çok fazla gitmeyin bu dönem. E, bayağı stresli olabilir, gergin olabilir. Üzerine giderseniz patlayacak bir bomba gibi. Onu da söyleyeyim yani. Sonradan üzüldüm, beni çok kırdı demeyin. Ağzında, ağzından çıkacakları duymuyor bile. Düşünmeden konuşuyor. Öyle söyleyeyim.
Evet arkadaşlar, dileğiniz dokuz gün, dokuz saat olabilir. dokuz hafta içinde çok net bir şekilde gerçekleşecek. Hatta dilek açılımı kartıyla dileğiniz kabul oluyor. Bu herkese nasip olmaz yani. Ve aslında bu dönem biraz daha emeklerinizin karşılığını alabileceğinizi, işte meyveleri yemeye başlayacağınızı, hani size haksızlık yapan o kişilerden gerçekten e, intikam almadan, onları kendi içinizde affederek devam edeceksiniz. Ve aslında geçmişi tamamen kapatıp geleceğe yön vererek güzel bir çizgide ilerlemenizi düşünüyorum. Yani artık kafanızda ne varsa bunu hayata geçirip mutluluk, refah içinde ilerleyebileceksiniz. Mutluluk çok yakında zaten sizi bulacak. Evet canlarım, bugünkü burç yorumumuz bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki burç yorumumuzda sevgili balıklar için görüşmek üzere diyelim. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlarım. Beni dinleyen, takip eden herkese de minnettarım. Yani ben gerçekten çok mutluyum. Çünkü ben burada iş yapıyorum. Emeğimin karşılığını aldıkça daha böyle motive oluyorum ve daha böyle enerji buluyorum sizlerin sayesinde. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum, küçüklerimin gözlerinden. İyi ki kanalımdasınız. İyi ki beni dinliyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz.